Ölmekte olan bir varlığa ilk önce kalbine elektrik ile şok verilir. Hayata tekrar bağlanabilmesi için, çünkü kalp beden ile ruh arasındaki yüce bağlantıdır. Köprüdür. Hayatımızın tek amacı sevgi, hayatın temel taşı değil midir? Geçenlerde birisi yirmi dört dakika nefesini tuttu ve dünya rekorunu kırdı. O zaman bizi yaşatan başka bir şey değil mi? Yani bir saniye bile olmadığında artık burada olamadığımız bir şey. Ne olabilir sizce? Bir örnek verelim. Kalbiniz sıkıştı. Fizik bedeninizde kalbiniz tekliyor. Sinyal gitti. Eyvah, ne yapacağız? E tabii ki elektrik şok vereceğiz. İlk yapılması gereken şey elektriği aldı ve tekrar geri geldi. Ne hava, ne ekmek, ne su, ne de başka bir şey. Yani ilk olarak elektrik canlar. Bizim üzerimizde belirli bir elektrik olmalı. Üzerimizden elektrik akmalı. Bizim olayımız elektrik, yani enerji. Evrendeki her şey ve biz de dahil her şey enerji, titreşim. Biz enerjisel varlıklarız. Önce bunu anlamamız gerekiyor. Organik olana, fiziksel bedenimize dahil olan elektrik. Organik olan doğa ile elektriksel olan doğanın birleşmesi. Yani bedenle ruhun enerjisi insan varlığını mümkün kılıyor. Dört organik bedeni sembolize eder, bir ise elementi, yani elektriği tanımlıyor. Dört ana element ve artı metal. Elektrik alan yerde manyetik alan da vardır. Elektrik erili, öyleyse manyetik alanda dişili temsil ediyor. Yani eril madde, dişil ise manayı temsil ediyor. Yaşamak için yiyoruz desek. Peki sizi yaşatan nedir?
Tabii ki kalbimiz. Hayatta kalmanın ilki enerji. Yani önce kalbi beslemek gerekiyor. Hayatta tutmak için. Sonra ise ötekiler geliyor. Tek gerçek varlığımız kalbimiz. Onu beslemek, ayakta tutmak ne su, ne hava, ne de yemektir. Tek besini sevgidir. Yani enerji. Bizim ruh ile beden arasındaki ilahi gücün, sevginin enerjisi, bağlantısıdır. Kalbinizin sesini dinleyin. O tek değerli ve sonsuz sevgimizdir. Onu her susturduğunda, dinlemediğinde yok ediyorsun. Kalbimiz Yüce Yaradan'ın ilahi aşkı, sevgisi, ışığıdır. Sonsuz sevgiyle kal.